Varyete Film sunar.
Şu an burada ne oluyor?
Apartmanın bahçesine meteor düştü.
Hadi lan arkadaşlar.
Evinizde suç unsuru olduğuna dair ihbar yapılmış.
Suç Unsuru.
Evinizde suç unsuru varsa söyleyin, kurtulalım birbirimizi hadi.
Suç unsuru nedir?
Abi suç unsuru nedir?
Ben suç unsurunu anlayamadım tam ya.
Gerçek bir olaydan alınmıştır.
Ne diyorsun oğlum? Açık açık konuş lan.
Film yapacağım, polis filmi yapacağım diye arkadaşlarla konuştum.
Filmci misin sen? Filmci misin?
Yani ben aslında oyuncuyum. Yönetmenlik de yapıyorum ama oyunculuk.
Klik klak klok. Kafamızın içi güzel dışı bak bok.
Biz sinemayla uğraşıyoruz abi. Film falan çekiyoruz.
Ha. Hangi dizi?
Ben seni seviyorum.
Polisim lan ben.
Galoş getirseydiniz be keşke yanınızda. Yok mu öyle bir uygulamanız? Koyun cebinize birer tane galoş. Alabildiğine gezin evlerde.
Sen bu evin komiği misin lan? Sen ne yiyorsun, ne içiyorsun lan?
Ben vallahi döveceğim bu herifi.
Bu ne yapıyorsun lan öyle?
Tutmayan gönlü yok.
Şöyle bir ben pro ikram edeyim size en iyisi. Tabii size layık değil ama.
Yüz yüze içmişizdir sek. Ali Baba kırk arami.
Erdal amirim. Oğlum amcayım bu gülüşü.
Ne adı ne?
Mantay.
Mantay?
Amirim içeride kedi varmış, ne yapacağız?
Sev.
Anla denk alıp böyle yakalanıverirsin işte, tamam mı?
Sihirimiz var da artık. Mantay.
Acıbadem'de oturuyordunuz değil mi lan?
Ya oğlum polisiz lan biz, bileceğiz tabii ki.
Ya amirim siz hep böyle mi giriyorsunuz bu evlere?
Yok böyle bazen kafa göz kıraraktan da giriyoruz.
Uyan artık. Uyan.
Suç Unsuru beş Nisan'da sinemalarda.
Pis pis. Onlara bakmıyor, bu cins kedi.
Ha.